Merhabalar, sesim şu an bence geliyor. Bir süre yayın yapmayınca ses ayarlarımız bozulmuş. Kısa bir ara vermiştik yayınlarımıza. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Ekonomik takvimimiz bugün gümbür gümbür. Bunları bir yorumlayalım. Ardından da hep birlikte ürünlerde ne gibi beklentilerimiz var, hangi formasyonlar mevcut, onlara bir bakış atacağız arkadaşlar. Bugün en önemli veri olarak biliyorsunuz Euro bölgesinden açıklanacak olan faiz kararımız var. ECB tarafından faizi sabit tutulması bekleniliyor piyasada. Hala mı yok sesimiz? Biraz ileri sarın isterseniz. Çünkü bende var olarak gözüküyor. Sesi bir açmayı deneseniz.
Arkadaşlar, ha, şimdi geliyor hocam, tamamdır. Bugün en önemli veri olarak arkadaşlar dediğim gibi ECB tarafından, yani Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan faiz kararımız var. Beklentimiz sabit tutulması yönünde, piyasanın beklentisi de yine aynı şekilde sabit tutulması yönünde arkadaşlar. Büyük ihtimalle de sabit tutacaklar. Şimdi sabit tuttuklarında zaten piyasanın bunu fiyatladığı için Euro bölgesinin kısa görünümde dediğim gibi açıkçası ben aşağı yönlü, yani Euro için birazcık değer kaybı olabileceğini düşünüyorum. Lakin şimdi burada da baktığımızda saat kaçta? 16.45'te olması lazım. Evet, 16.45'te de arkadaşlar yine Merkez Bankası tarafından bir basın açıklaması gerçekleşecek. Bu basın açıklamasının da içeriği olarak ben faizi sabit tuttukları için ne demiştik? Euro bölgesinde biraz değer kaybı olabilir demiştik. Ama Euro'yu biliyorsunuz değer kaybettirmek istemez kendi Merkez Bankası, bundan dolayı gelecek aylardaki faizler hakkında daha ağırlıklı konuşmalar gerçekleştirmesini bekliyorum ben. Bunda da faiz indirimlerinin yolunun uzun olduğunu, henüz böyle bir gündemleri olmadığını vurgulayacaklardır. Bu da tabii ki de Euro için olumlu bir hava yaratacaktır. Benim beklentim bu verilerde bu şekilde. Onun haricinde yine Türk vatandaşlarının hepsini yakından ilgilendiren saat 14'te açıklanacak olan faiz kararımız var. Yine bu faizde de 250 baz puan bir faiz artışı bekleniliyor. Arkadaşlar, piyasanın beklentisi bu şekilde Investing verilerine göre. Lakin uzmanların yaptığı açıklamaları, beklentileri okuduğumda piyasa şu anda yarı yarıya neredeyse kararsız aslına bakarsanız. Bir kısmı piyasanın faizin artık ciddi derecede yükseldiğini, zaten yaklaşık 6 dönemdir bir faiz artışı yaşanıyor Türkiye tarafında. Bir süre ara verebileceklerini, faizi sabit tutabileceklerini söylüyorlar. Belli bir kısmı da zaten dolar TL'yi stabil tutabilmek adına enflasyonun hala daha ciddi derecede yüksek olduğuna inandıkları için faizin artması gerektiğini ve böyle bir beklentileri olduğunu söylüyorlar. E, sonrasında neyimiz var? Buraya baktığımızda İnşaat izinleri verisi var. Çok fazla önem arz ettiğini düşünmüyorum. Çekirdek dayanıklı mal siparişleri verimiz var ve Amerika tarafının bugün içerisindeki en önemli verisi olan gayri safi yurt içi hasıla, yani Amerika'dan 4. çeyreklik büyüme verisi açıklanacak. Bu verimiz bizim için önemli. Amerikan ekonomisi geçmiş grafiklere, yani geçmiş açıklanan verilere de baktığımızda herhangi bir resesyon tehlikesi içerisinde değil, büyüyen bir Amerika mevcut ama beklentimiz büyümede birazcık en azından dördüncü çeyreklik için düşüş olmasını bekliyorlar. Ben açıkçası bunun beklenti üzerinde gelmesini, yani dolar tarafına bir kısa görünümlü değer kazanımı yaratabileceğini düşünüyorum. Geçtiğimizde yine bakıyoruz. Saat 18.15'te ve 19'da Lagarde'ın 2 adet konuşması var. Bunları da geçmiş olduk. Yarına bakalım, yarınki önemli verilerimize. Çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi var. Aralık ayı için çekirdek adı geçtiğinde arkadaşlar her yayında söylemeye çalışıyorum. Araba satışları hariç tüm giderler olarak düşünebilirsiniz. Yani daha aslına bakarsanız araba fiyatları daha yüksek olduğu için bunları dışında bırakıyorlar. Hane halkının daha önemli ihtiyaçlarını burada görebiliyoruz. Sonrasında bakalım 3 yıldızlı başka hangi verimiz var? Yarın için 3 yıldızlı bir verimiz yok arkadaşlar. Ama şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Fed'in balans sheet diye, yani bilançosu aslında, para bilançosu. Bunu da gece açıklayacaklar. Yani açılışta müsait olan herkes bence grafiğe baksın. 12.30'da açıklanacak. Tam da piyasaların tekrar açılış saatine denk gelecek. Açılışta hızlı bir hareketlilik yukarıya da aşağı doğru bu veriye göre gerçekleşebilir. Şimdi bugünkü analizlerimi daha ağırlıklı olarak TradingView tarafından gerçekleştirmek istiyorum. Öncelikli olarak DXY grafiğime bakarak devam edeceğim arkadaşlar. Dolar endeksine baktığımızda burada aslında bir düşen trend söz konusu. Şu şekilde çizdiğimde. Burada evet kısa görünümlü bir ihlal hakim. Üzerinde de birkaç saatlik aslına bakarsanız kapanış mevcut. Ama bunu çok fazla dikkate almıyorum. Benim için önemli olan hala bunun içerisinde olması. Bugün de zaten gördüğünüz gibi kısa görünümlü bir düşüş gerçekleştiriyor. Yaklaşık olarak 103'lere kadar bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Bu trend içindeki görünümünü koruduğu takdirde. Bununla beraber de zaten doların sağ tarafta olduğu ürünlerde yukarı yönlü hareketlilik sağlanabilir. Şimdi şuraya geçip bir saniye. xauusd ile altınımız ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi altında bizim iki tane önemli temasımız vardı. Bunların da bir tanesinde dün güzel bir kırılım gerçekleştirdik. Bu neydi? Buradan yaptığımız, ekranı rahat görebiliyor musunuz? Biraz daha büyüteyim sizler için. Şimdi daha sağlıklı oldu. Şimdi burada yaptığımız bir üçgen görünümü mevcuttu. Biz de bunu dün 2025 seviyelerinden ortalama kırılımını gerçekleştirdik ve ciddi bir şekilde aşağı yönlü hareketini ürün gerçekleştirdi arkadaşlar. Burada da yine 2011-2012 bandı bizim için önemli. Eğer ki bu bölge, yani aşağıdaki, şöyle biraz daha hemen büyüteyim. Buradan aldığım trend çizgisinin kırılımı gerçekleşmezse, kısa görünümlü konuşuyorum yine, yukarıya yani bir 2027'ler, bir 2026'lara kadar buradaki retest hareketim için yükseliş hareketi görebiliriz. Buranın içine tekrar girmediği takdirde de tekrardan aşağı hareketini sürdürüp minimum 2014'lere kadar satış gelir. Eğer ki buranın içine girebilirse de yine yukarıdaki çizgimi bu sefer takip ediyorum. Bu da 2035-2036 bandına denk geliyor. Ama bence artık genel trend altın için biraz biraz aşağı yönlü devam edecektir arkadaşlar. Eğer ki, bunu da söylemek istiyorum sizlere, eğer ki bu destek bölgem altında kapanış sağlayabilirsem, yani 2011'in de kırılımından bahsediyorum, bu bölge altında kalıcılık sağlayabilirsem, hedefim arkadaşlar 2000, evet psikolojik seviyem, burayı da baz alıyorum ama 1980 ve 1970 bandına kadar aşağı yönlü hareketini sürdürebileceği yönünde. Buraya geçiyorum hemen. US100 tarafına gelmek istiyorum. Nasdaq tarafında da çok fazla soru alıyorum son zamanlarda. Şimdi burada da kısaca bir şöyle 4 saatlikteyiz, evet. Kısaca bir analiz yapalım. Buradan hemen birincisi zaten trendimi çiziyorum. Bu trend nereden? 14.000'lerden gelen bir çizgim. Bunun üçüncü teması gerçekleşti. Dördüncü temasını da gerçekleştirme eğilimi içerisinde olabilir. Bu da zaten yaklaşık 17.000'lere kadar bir kar satışı gelebileceği yönünde. Lakin burada psikolojik olarak da düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Psikoloji bir tık daha hatta önemlidir. Burada da şu şekilde bir görünüm devam edebilir arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım.
Seviye veriyorum hemen. Baktığımızda bir 17.300 önemli seviyem. Onun haricinde 17.500, 17.520 yine ikinci önemli seviyem. Yani 17.520'nin üzerinde kalırsam 17.800 hedefleyebilirim. Onu da şu şekilde işaretleyelim. Eğer 17.520 altında kalırsam da 17.300'lere kadar ortalama bir aşağı yönlü hareketlik gözlemleyebiliriz. Burada da pardon revize ediyorum. Bu fiyata göre şuradaki fiyatı almışım ben. Bu fiyata göre 17.485 karşıma çıkıyor. 17.485'e dikkat ediyorum. Bunun üzerinde kaldığım sürece yukarı yönlü, altında kalırsam da aşağıdaki minimum buradaki destek bölgesini test edeceğiz. Sonrasında DAX tarafına bir bakalım. Evet. DAX tarafına da baktığımızda, çok pardon, şuradan hemen ayarlardan şunu düzelteyim. Sizler için de şey olsun. DAX tarafına da baktığımızda arkadaşlar burada kısa görünümlü bir yükseliş trendi hakim olduğunu görebilirsiniz. Burada RSI ve stokastik takip etmemiz lazım. Stokastikte yaklaşık 80'li 85'li seviyelere geldiğinde ufak ufak satış işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi 4 saatlikte de burada baktığımda şu anlık RSI'ma göre bir uyumsuzluk mevcut. Bununla da beraber arkadaşlar bir seviye hemen yine veriyorum. Eğer ki bu 4 saatlik mumumu şöyle büyütelim. 16.880 ve 16.930 arasında kapatırsa bu bölge arasına yükselmesi lazım zaten. Bu bölgenin üzerinde mum kapanışı yaparsak düşüş artık ihtimaller doğrultusunda olmaz. Ama bu bölge içinde mum kapanışı gerçekleştirirsek burada bir ikili tepe oluşturabileceğini düşünebilirsiniz. Bununla da beraber yine yüksekliğime göre bir düşüş öngörüsünde bulunursam bu trendin alt bandı yani 16.760'a kadar minimum kısa görünümlü bir düşüş gerçekleşir. Ama dediğim gibi özellikle üst bandım yani 16.930 önemli. Bu bölge üzerinde herhangi bir mum kapanışı gerçekleşmeme şartım var. Ve RSI'ye de baktığımda 4 saatlikte 73 üzerinde olmaması gerekiyor bu 4 saatlik mumumun.
Eğer bu şartları yerine getirebilirse güzel bir birkaç yüz puanlık düşüş gerçekleşebilir. Şimdi baktığımda da burada birinci ve ikinci temasımı, 1, 2, üçüncü temasımı gerçekleştirip sonrasında burada kırdığım bir trendim var ve retest hareketinde gerçekleştirmişim arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi bu bölgelere gidip sonrasında yine aşağı yönlü hareketlerini sürdürebilir bu ürünüm. Şimdi Euro USD tarafına geçiyorum. Yine sorularınız varsa lütfen yazın, birlikte bakalım. Euro USD'ye de yine 4 saatlikte bakmak istiyorum. Burada kısa görünümlü bir ihlalim söz konusu. Ama sonrasında tekrardan trend içerisine girdi. Burada da arkadaşlar bu çizgiyi takip ediyorum. Yani 1.0870 üzerinde kalırsam buradaki fraktal bölgelerimize bakalım. Sizlere destekler çıkaralım. Birincisi 1.0930, ikincisi de 1.0990 diyebilirim. Bu bölge üzerinde de zaten şuradaki 1.10 11, 1.10 12 bölgesi mevcut. Açıkçası biraz önce dolar endeksiyle de alakalı beklentimi söylemiştim, hatırlarsınız. Ne demiştik? Kısa görünümlü yükselişler, doların da 103'e dokunması, sonrasında şu bölgeye kadar da gelebilir, 1.09 90'lara kadar. Sonrasında tekrardan aşağı yönlü hareketini şu şekilde, yani şöyle çizelim. Şu şekilde bir hareketlik görebiliriz. Bu da bilgimiz doğrultusunda olsun. Sterlin dolar tarafına geçelim. Sterlin dolarda da yine güzel bir yükseliş trendim hakim arkadaşlar. Buradan tutup çizgimi çektiğimde şu şekilde ihlalleri, kısa görünümlü ihlalleri çok dikkate almaya gerek yok. Bir de şuradan tutup şöyle çektiğimde gördüğünüz gibi iki tane aslında trend oluşturmuş oluyor. Bunun birinciliği, bunun rengini değiştireyim. Daha iyi görelim. Şöyle yapalım. Kırmızı olanı aslına bakarsanız ben bir tık daha önemli buluyorum. Zaten burada da retestim gerçekleşti. Ama mavi olanın da daha sert düşüşler için kırılması lazım. Bu da 1.26.80, 1.26.90 seviyelerine denk geliyor. Bu bölgede kırılım gelirse minimum 1.25'lere kadar bir aşağı yönlü hareketini sürdürür. Eğer ki bu trend içerisinde kalırsa tekrardan 1.28'lere kadar da yükselişimizi sürdürebiliriz bu üründe. Şimdi baktığımızda da kısa görünümlü yönünün buy taraflı olduğunu söylemek isterim.
Brent tarafına bir hemen analizimizi yapalım. Brent'te de arkadaşlar yine iki tane trendim mevcut, aldığım temaslara göre. Bunların bir tanesi kırıldı, diğeri hala daha devam ediyor. Burada da şu şekilde dipte de iki tane çizebilirim. Yine şu kırmızı olana daha çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Burada da arkadaşlar önemli seviyemiz 79 seviyesi. Burada sanırım bizim metamıza göre birkaç dolarlık fark var. Hemen fiyat karşılaştıralım. 80'de burada, burada da 79'da. 1 dolar 10 centlik bir fark var. Haberiniz olsun. Hatta Brent için size meta ekranımı yansıtayım. Diğer ürünlerde çünkü çok fazla fiyat farkı olmadığı için rahat rahat analiz yapıyorum ama Brent için bu ekranı kullanmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Şu şekilde arkadaşlar bir tanesi daha yukarıdan geliyor. Şu bölgeler temasımız 80 bölgeleri yani. Diğeri de buradan gelip bunun kırılımını gerçekleştirip retestini de gerçekleştirdi. Kısa görünümlü olarak da bu şekilde bir yükselen trendim söz konusu. Yukarıda da temas olarak yine burası mevcut. Yani şunu söyleyebiliriz, 78-70 üzerindeki görünümünü korumaya devam ettiği sürece Brent petrol için minimum 80-61'e 2 dolarlık daha yükseliş gerçekleşir. Ben hem açıkçası uzun zamandır söylüyorum, hem Kızıldeniz'deki gerginlik, hem üretimin azalması hem de bazı petrol merkezlerinin bombalanmasından kaynaklı ve tabii ki de artan bir talep söz konusu. Özellikle Amerika tarafındaki ve Asya tarafındaki teknoloji fabrikalarının özellikle akıllı telefon ve akıllı araba üretimlerinin artması petrol ihtiyacının aslında yükselmesine sebep olur. Çünkü biliyorsunuz özellikle çip üretiminde en önemli etkenimiz bizim petroldür. Talep artarsa fiyat da artar, unutmayın. O yüzden 78-70 üzerinde kalırsak 80, 70 birinci, ikinci 88, üçüncü de 90 dolara kadar bir yükseliş. 90'ın üzerinde 96, 99 var, özür dilerim. 99'un da üzerinde normalde işte 108'ler, 107'ler var ama ben çok fazla 99 üzerinde hızlı hızlı tutunabileceğini düşünmüyorum. Sonrasında bakalım ürün olarak başka neyimiz kalmış? Vural Bey ne istemiş? JPY tarafına. USD JPY tarafına bakalım isterseniz öncelikle. Sonra Euro JPY ve USD JP, GBP JPY tarafına da girebiliriz.
Evet, burada daha önce bir analiz çizmişiz. Bunu silelim. Analizimiz gerçekleşmiş. Yine şuradaki fitilimin rengini değiştirip sizler daha iyi görebilin diye şu şekilde bir görünüm yapalım. Çok fazla uzun uzun analiz ettiğim bir ürün değil. O yüzden kısaca şimdi sizi bekleteceğim. Burada arkadaşlar özellikle sterlin tarafında, yani GBP-JPY tarafında baktığımda omuz, baş, omuz dediğimiz formasyonu aslında burada görüyoruz. Bunun için de arkadaşlar Japon USD-JPY için 147.60 altında kalmaya devam ettiği sürece 144-145 bandına kadar burada bir düşüş hedefleyebilirsiniz. Genel anlamda da arkadaşlar yine söyleyelim seviye vererek 148.60'ın altındaki görünümünü korumaya devam ettikçe aşağı yönlü hareketimiz sürecektir. Bakın burada çok uzun bir dönem sürdürdüğü bir trend hakim. Gördüğünüz gibi. Nereden? Geçen yıl Ocak ayından beri devam eden bir yükselenimiz mevcutmuş. Bu yükselenin zaten en son üst bandından temasını gerçekleştirip sonrasında bunun kırılımını gerçekleştirmişiz ve şimdi de ufak bir retest hareketi mevcut olmuş. Yine dediğim gibi 148 ana bölge 148 altında kaldıkça Japon bacaklılarda aşağı doğru serüvenin biraz daha hızlı hızlı artacağını açıkçası ben düşünüyorum. Sonrasında yine GBP-JPY tarafına bakıyorum. GBP-JPY'de de şu şekilde bir trend çizdiğimde yine buradan bir kırılım gerçekleşmiş, reteste gitmişiz ve burada daha sağlıklı bir obo görünümü göstermiş bizlere. Geldiğimizde sağ omuzumu yapmışım, başımı gerçekleştirmişim. Yine sol omzumu yapıp aşağı devam etmişim. Burada da arkadaşlar özellikle 188, çok pardon. Özellikle 188 altındaki görünümünü sürdürmeye devam ettiği takdirde bu üründe de aşağı yönlü hareketlilik görebilirsiniz. 186 ve 184 hedefleyebileceğiniz seviyelerden bazıları. Açıkçası ben 186-50'ler gibi bu üründen çıkarım şahsi olarak. Oraya da TP2 koymuştum zaten. TP3 için de yani yarı kar alıp yarısıyla devam ederek riskinizi minimumda tutarak 184-185'te hedefleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine yarın inşallah aynı saatte birlikte olacağız. Herhangi bir sorunuz olursa da sosyal medyadan ya da danışman arkadaşlarınızdan Işıl Hanım'ı istiyorum derseniz kendileri bana ulaşacaktır. Ben de müsait olduğum dönemlerde sizlere yavaş yavaş dönmeye çalışırım. İyi günler dilerim. Bol kazançlı bir perşembe olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.